Merhaba arkadaşlar Aşk İçiz kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan İmanet'in başrol oyuncuları o Ali İbrahim Zeyhan Ve Salah Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım arkadaşlar Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım değerli izleyicilerim. Beğeneceğinize eminiz. Sizler de ile ilgili yepyeni videolarda anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.